Böyle yap. Aferin benim oğluma. Kulaklarına dokun. Kulaklar güzeldi. Böyle yap. Süpersin sen. Aferin benim oğluma. Bu nedir?
Bir,
Wow! Çok güzeldi bu. Aferin benim oğluma. Yerine otur. Evet. Kaç tane sembolün oldu?
2,
2 tane. Bravo benim oğluma. Babanın adı ne?
3, 1,
Peki kardeşinin adı ne?
1,
Harikasın sen. Böyle yap. Bravo. Nerede oturuyorsun?
5, 4,
Aferin sana. Çok güzel bir yanıt bu. Harikasın. Hop. Bu çocuk ne yapıyor?
Oya,
Harika benim oğlum. Bu çocuk ne yapıyor?
2,
Aferin sana. Çok güzel. Hop. Bu nedir?
Badaya,
Bravo! Çok güzel bu. Harikasın. Bu nedir?
Bagaya,
Makarna. Bravo benim oğluma. Bu nedir?
Baya,
Mayo. Harikasın sen. Çok güzel. Köpek ne der?
Abab,
Aferin sana. Peki hangi hayvan ne der?
Kuyu,
Aferin benim oğluma. Böyle yap. Çok güzel yaptın. Peki e de.
E,
Bravo! Harikasın sen. Hop. Güzeldi. Hoppa.
B,
Güzel bekliyorsun beni. Grupla. Evet. Harika. Aferin sana. Çok güzeldi bu da. <laughs> Bu çocuk ne yapıyor?
Oya,
Uyuyor. Bravo sana. Peki bu çocuk ne yapıyor?
Gaya,
Gülüyor. Aferin benim oğluma. Süpersin.
Bana bak. E de.
B B D D.
Olmadı. E de.
B B B B
Bu çocuk ne yapıyor?
O La La.
Aferin sana, süpersin. Babo.
D D
Olmadı.
B I.
Grupla. Güzel. Hı hı. Bravo! Aferin sana ya, süpersin sen. Hop. Kaç tane sembolün oldu?
A D.
Aferin benim oğluma, çok güzeldi. Bana bak. Sarı top de.
D D D.
Olmadı. Parmağınla çizginin üzerinden geç. Güzel, aferin sana. Parmağınla çizginin üzerinden geç. Bravo benim oğluma. Ellerin nerede? Evet, güzeldi. Parmağınla çizginin üzerinden geç. Evet, güzel deneme. Hoppa. Görüyorum seni. Şimdi ne yapacağız?
B B B.
Boyama. Aferin benim oğluma. Hangi renkte boyamak istersin?
Kafe 2.
Kahverengi al bakalım. Bana bak. Elmayı boya. Evet, güzel boyuyorsun. Hı hı. Evet. Güzel boyadın. Aferin oğluma benim. Harikasın Berkay. Grupla. Güzel. Hı hı. Bravo! Çak! Aferin sana.
Kardeşinin adı ne?
Bir.
Aferin benim oğluma. Böyle yap. Harikasın sen. Böyle yap. Aferin benim oğluma. Nerede oturuyorsun?
Üç. Da.
Aferin sana, çok güzel cevap. Babo.
Bir.
Olmadı. Yılan ne der?
Du.
Olmadı. Bu çocuk ne yapıyor?
O ya ya.
Uyuyor. Bu çok güzeldi. Aferin benim oğluma. Bu nedir?
Du du du.
Olmadı. Bu nedir? Dirsek.
Du du.
Hop. Bu nedir?
Sıba.
Çok güzel cevap bu. Aferin sana. Süpersin. Hop. Kaç tane sembolün oldu?
İki.
Aferin benim oğluma. Evet, 7 tane sembol oldu benim oğlumun. Burada kaç tane harf var? Say.
Bir. İki. Üç. Dört.
Harika.
Beş.
Evet.
Altı.
Evet.
Yedi. Sekiz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Çok güzel. Bravo! Aferin sana. Süpersin. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Hop. Bu nedir?
Bot.
Aferin sana, çok güzel. Aa, bu nedir?
Tuvalet.
Güzel. Bu nedir?
Ayakkabı.
Aferin benim oğluma. E de.
E.
Bravo! Aferin sana. Çok güzeldi bu da. Hop. Bana bak. Pencerede.
Peçete.
Çok güzel söyledin. Aferin sana. Sarı top de.
Duru.
Olmadı. Sarı top de.
Duru duru.
Böyle yap. Aferin benim oğluma, güzel. Berkay, senin ağzın nerede?
Ağzın nerede? Evet, güzel.